Samka Makina'dan hepinize merhaba. Singer Heavy Duty serisiyle çalışıyorum ama tüm Singer'lerde yapabileceğimiz bir işlemden bahsetmek istiyorum. Çıma ayağınız yok ise Singer ev tipi dikiş makinalarında şu şekilde gizli dikiş ayağı dediğimiz ayaklar var. Şöyle hemen yakından göstereyim size. Şöyle. Şuradaki vidasından açarak ya da sıkarak şu mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Artı makinamızı düz dikişe alıp düz dikişteyken eksi ve artı ile zikzak tuşunun eksi ve artısı ile iğne konumlaması yapabiliyorduk. Bakın iğneyi en sağa ya da en sola çekebiliyorduk. En sola çektim iğnemizi. Çıma yapmak istediğim yeri de bu şekilde ayarladım. Şurayı da takibim olarak yapacağım. Şöyle yerleştirdim. İğnemi tabii burada bir kontrol etmem gerekiyor. Hani tam istediğim yere batıp batmadığını görmem gerekiyor. Şöyle bir kontrolümü yapıyorum. Evet. Biraz daha yakınlaştırabilirim. Daha ince çımalar yapabilmek için. Ve çalıştırma tuşuna basıyorum. Hemen keselim. Evet, bu şekilde çıma baskı dikişlerimizi kolaylıkla yapabiliriz. Ayağımızda şöyle singerlerin gizli dikiş ayağı dediğimiz ayaklar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.